Ve bihi nestaîn velhamdülillahi rabbil alemin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hayırlı günler can dostlarım. Bugünkü konumuz yine Said Nursi Hazretlerinin çok güzel bir vecizesi var. Bu vecizesini e, okumaya çalışacağız. Alem-i şehadet, al, avalimül guyub üstünde tenteneli bir perdedir. Yani gayb aleminin önünde tenteneli bir perde var. Yani Cenab-ı Allah'ın kudretinin önünde sebepler var. Cenab-ı Allah'ın kudreti direkt insanlara görünmüyor. İnsanların sebeplerin arkasındaki Allah'ın kudretini arayıp bulması gerekiyor. Onlardan bazı misaller verecek olursak, dünyanın çekim gücüyle dönüşü. Ee, Cenab-ı Allah bu kadar ağırlıkta olan bir dünyayı çekim gücüyle saatte yüz sekiz bin kilometre süratle hareket ettiriyor, döndürüyor. Aynı şekilde Samanyolu galaksisi ve diğer milyarlarca galaksiler, trilyonlarca yıldızlar hep çekim gücüyle ne yapıyor? Hareket ediyor. Bu çekim gücü sadece bir sebep. Bu sebeplerin arkasında Cenab-ı Allah'ın kudreti var. Bunları döndüren, bunları hareket ettiren Cenab-ı Allah. Çekim kuvveti ise sadece bir sebep. Bizim sebeplerin arkasındaki Allah'ın kudretini hissetmemiz gerekiyor. Aynı şekilde elsiz bir böceğin eliyle bize ipeği dokutturan diyor Said Nursi Hazretleri. Düşünebiliyor musunuz? Yani bir ipek böceği ipeği nasıl dokuyor? E, dut yaprağından ipeği nasıl e, e, üretiyor? Bu sadece ipek böceği sadece bir sebep. Buradaki dokunan ipek e, Cenab-ı Allah'ın emri doğrultusunda, Cenab-ı Allah'ın efendime söyleyeyim kudretiyle oluşuyor. Aynı şekilde zehirli bir bal, zehirli bir arıyla bize balı Cenab-ı Allah ne yapıyor? İkram ediyor. Yani arı, efendime söyleyeyim arının biliyorsunuz şey, şeyinde e, vücudunda hem zehir var hem de bal var. İkisi yan yana. Fakat birbirine karışmıyor ve bunlar, bu arı dolaşıyor. Efendime söyleyeyim bütün çiçeklerden efendime söyleyeyim polenleri alarak bize arı üretim, şey bal üretimini ne yapıyor? Yapıyor. Peki bu nasıl oluyor? Aynı şekilde Mesela bir Hindistan cevizi, e, Hindistan ceviz ağacı, efendim söyleyeyim, çamur yiyor, toprak yiyor ve bize süt yapıyor. Nasıl oluyor bu? Bu sadece bir sebep. Yani bu Hindistan cevizinin arkasında Cenab-ı Allah'ın kudreti var. Yılan su içiyor, efendime söyleyeyim, zehir yapıyor. Yani yılanın efendime söyleyeyim vücudunda zehir fabrikası mı var? Nasıl oluyor bu? Bu sadece bir sebep. Yani Cenab-ı Allah efendim söyleyeyim yılanı bir sebep yapmış ama bunların efendim söyleyeyim üretimini, yani Cenab-ı Allah'ın kudretiyle bunlar meydana geliyor. Biz efendim söyleyeyim bir deve kuşu çiftliğine gitmiştik. Deve kuşu çiftliğinin bahçesinde kocaman kocaman taşlar vardı. Yani on gram, yirmi gramlık taşlar vardı. Merak ettik, bu taşlar ne? Bu taşları efendim deve kuşları yutuyor dedi. Deve kuşları bu taşları yutarak kocaman bir yumurta üretiliyor. Yani çekişle kırılabilen bir yumurta üretiliyor. İnsan merak ediyor. Yani bir et parçası bu e, kocaman taşları, e, beş gramlık, on gramlık taşları nasıl parçalıyor? E, deve kuşunun e, midesinde taş kırma fabrikası mı, makinası mı var? Elbette ki yok. Ama Cenab-ı Allah'ın kudretiyle efendim o taş parçalanıyor ve oradan yumurta üretimi yapılıyor. Yumurta efendim söyleyeyim çekişle bile zor kırılıyor. Burada demek ki bir insan bunun fabrikasını yapsa, böyle bir şey yapsa kocaman makinaların e, bulunması lazım. Ama Cenab-ı Allah yarım metrekarelik, bir metrekarelik bir alanda midenin içerisinde bu üretimleri yapıyor. Bizim onun için Cenab-ı Allah'ın e, yani dünyada konan sebeplerin arkasında Cenab-ı Allah'ın kudretini hissetmemiz gerekiyor. Cenab-ı Allah'ın kudretini görmemiz gerekiyor. Eğer biz Cenab-ı Allah'ın kudretini daha fazla hissedersek bizim imanımız daha fazla kuvvetlenir. Maneviyatımız daha güçlü olur. Teşekkür ederim can dostlarım. Hayırlı günler.